Biz geldik.
Bir geldik. Bir konuğum var bugün. Konumuz dövme kapatma çünkü. Bir şöyle bir dövmesi var. Başlıyorum. Melis de aynı zamanda çalışıyor.
Kesin.
Kesin. <laughs> Çok koyu olmadığı için yani rengi birazcık <laughs> solmuş. Biraz somonlaştıracağım. İçine pembe katacağım efendim. Gibi şu renk oldu. Hepsini kapatmak zorunda mıyım? <laughs> Doğru anlamı ne?
Soru işareti.
Ne?
Asiydim de biraz o yaşlarda. Zaten yaşa göre boya hazırlanmıyor. <laughs>
<laughs> Şu anda o dövmeciyle karşılaşmış olsan ne derdin?
Abi niye bu kadar büyüğe hayır demedin ya?
<laughs> Bunu saklıyorum çünkü bu sonradan bizim işimize yarayacak.
<laughs>
Göreceksiniz. İyice pudralamamız lazım burayı. Bir kat daha pudra geçeceğim. Böyle bir renk hazırladım Melis için.
Dövmem kapandığı zaman yirmi yaşına dönüyorum değil mi?
Evet. Cildimizde bir sürü renkler vardır. Maviler, yeşiller, hafif kızarıklıklar. Bir ciltmiş gibi görmek istiyoruz. İstiyoruz, şey yapmak istiyoruz. Yine saklamıştım. Çok az atıyorum. Renk düzenleyici paletim var. Her renkten atıyorsunuz aslında. Sarılık da katıyorum. Fırçamız var ya, hiç ürün almadan o işlem şey yaptığımız yerlerden geçiyoruz ki sanki cildimizin altından çıksın onlar. İstediğim tepkileri veriyor şu anda. Kıllık katacağım hafif.
Eğer dövme kapatma ile ilgili herhangi bir sorun varsa bana D M ya da mail yoluyla ulaşabilirsin.
Çilimsi bir görüntü yapacağım. Sadece matlaştırmak için şurada kalan pudram var. Onu süpüreceğim. Şu Flormar'ın reklamla işbirliği yok. Çok kullanıyorum. Çok güzel sabitliyor. Uzaktan
İnanamıyorum. Ben bu kolu en son yirmi yaşında böyle gördüm. Yok.
gitti.
Bayağı yok.
Ve şimdi su testi yapıyorum. Bayağı ıslattım bu arada. Bayağı bastırıyorum. Waterproof dövme kapatma yaptım. Bir sonraki içerikte görüşürüz.
Görüşmek üzere. Artık ben de varım.